<laughs> Bu ne? Exit. Lan exit.
Ya hiç inanmıyorum niyeyse.
<laughs> Ben ışıkta kal.
Işıkta mı kal?
Ben açayım şu feneri. Kesin burası karanlık.
Aynen zaten aç.
Hayo. Oo. Lan.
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 Bu sensin değil mi?
Evet.
Gel 37.
Bunlar açılıyor mu?
Yani.
Dur lan şuradan başlayalım. Bu da gidiyor.
90 çıkış var burada.
Aa,
Ve açıldı. Gel çıkışta gidelim.
bu da açıldı. Sonuncu burada. Ve bu.
Bu evet.
A, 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 a.
Tık.
Bu basılmadı tabii.
Yes.
Kolaydı. Nasıl yani? Bu ne demek kardeş?
It's heard you diye bir şey varmış.
Seni duydu.
Evet.
Oğlum burada elektrik yok ki bunlar şey yap.
Burada bir şey buldum.
Ne o?
Ne bu?
O.
Aa!
Hehe. Oğlum süper zeka adam.
Ne? Sanırım bitirmişiz lan.
Tamam da.
Evet oğlum, gate.exe'yi açtık ya şimdi. Şimdi kapı açılacak işte, gel benimle.
Şifre girmedik.
Gel gel. Gir bakayım. Kol çekmeye çalış. Yes.
Hell yeah.
Salak ya, çözmüşüz zaten. Işık, ışık, ışıkta kal, ışıkta kal.
Biraz böyle dursak bir şey olmaz bence.
Ben öldüm.
Ya.
Shift'e basmayı unuttum.
Ha bak.
Aynen, daha mantıklı böyle.
Oraya gidemeyiz oğlum, imkanı yok böyle bir şeyin.
Yandakine gitsek, bir yandaki böyle sağda gitse abi.
Ha, mantıklı bak. Duyuyor, <laughs> duyuyor musun? Yardım.
Evet.
Hayır hayır. Geldim.
Ben. Tam bir sağdakindeyim ben.
Tamam.
Ah!
Hızlandı.
Oldu.
Gel. A kardeşim.
Bölümü geçebileceksen geç.
Oğlum korktum.
Fan.
Station hadi fun. Sadece ezikler için. <laughs>
<laughs> Aa, soluna bak. Gir oradan. Ya hayır.
Ezik Ahmet bitiremedi.
Ee,
<laughs> Bir daha bence bulup yapmamız lazım hepsini. Aha.
O zaman şey, bir daha geri gidiyoruz.
Hayır oğlum. Ha bak. Ha yo.